Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle sizlere bir balkon turu yaptıracağım şimdi ama önce içeriden bir merhaba diyeyim istedim. Hatta şöyle bir de çiçek de aldım. Onu da biraz sonra balkonda masada bir açar bakarız sizlerle. Dayanamadım. Bugün pazara gitmiştim. Ee, pazarda da çok güzel menekşe görünce dayanamadım. Bir tane daha menekşe aldım. Böyle tatlı güzel bir pembe. Hem de katlı katmerli. Şöyle sizlere de onların son durumlarını da bir göstereyim arkadaşlar. Az sonra balkona çıkacağız. Şöyle diğer taraftaki menekşelerimi de göstereyim. Keyifleri gayet yerinde. Hiçbir sorun sıkıntımız yok. Beyaz menekşe zaten tomurcukta yakında açmaya tekrar devam eder. Şu milliğimin güzelliğini arkadaşlar. O kadar güzel ki. Tabii şimdi yaz olmadığı için kış rengi ancak bu kadar oluyor. Yazın daha koyu pembe açacak bu. Ama şu anda hani evin içerisinde aldığı ışığa göre bu kadar renklenebildi arkadaşlar. Bu güzelliği de Migros Market'ten almıştım. Çok güzel. Bakar mısınız ne kadar büyük çiçekleri. Çok tatlı, çok. Orkidelerimi de salona getirdim artık. Onlar da böyle camın kenarında yerini aldılar. Bakımlarını yapmıştık, sizlerle birlikte göstermiştim arkadaşlar. Gayet keyifleri yerinde. Çiçek dalları gitgide belirginleşti. Tomurcuklar gitgide belirginleşti. Şöyle. Bunlar da diğer millilerin, bu beyaz olan, bu kırmızı olan. İçeride gayet keyifleri yerinde. Ben bugün videoyu arkadaşlar sizlere bugün ayın yirmi biri, yirmi bir Ocak günü çekiyorum. Ee, bir İstinye pazarına gittim. Biz Sarıyer'de oturuyorum ben. Sarıyer tarafındayım. Pazardan da çiçek aldım. Hava da nasıl güzel, nasıl güzel ama yağmura hasret kaldık açıkçası. Bekliyoruz yağmur yağsın diye. Gerçi dün gece birazcık yağdı ama yine de çok yetersiz. Şimdi geçelim balkondaki güzelliklerimi sizlerle göstermeye arkadaşlar. Tatlı bir güneş vurdu. Yine akşam üzeri çekim yapabiliyorum. Dediğim gibi ancak pazardan geldim. Henüz daha saksı değişimini yapamadım yakut kolyesinin ama çok kısa bir zamanda yapmam gerekiyor. Ee, fa- çok fa- e, fırtına oldu arkadaşlar. Yani böyle lodos fırtınası burada hiç eksik olmuyor. Hep bunu söylüyorum. Yeri geliyor videolarda ama o yüzden çalışmam da birazcık zorlaştı. Onun da yakın zamanda saksı değişimini yapacağım. Yine sizlere ben video çekeceğim onu yaparken de. Kaktüsümü görüyor musunuz dostlar? Yani kaktüsler gerçekten mevsimini şaşırdı. Yani bütün tabiat bence şaşırdı. Bunların şu anda uykuda olması gerekiyor ama görüyorsunuz ki yani ilkbahardan bu yana hiç durmaksızın çiçekte.
Hiç durmaksızın çiçekte. Yani bu tür zaten kışın da çiçek açıyor, onu biliyorum ama bu kadar çok açmıyordu. Hani ne yalan söyleyeyim, bu kadar çok açmıyordu. Tek tük yine de çiçeksiz kalmıyordu ama tek tük dediğim gibi. Şu güzele bakar mısınız? Nasıl şöyle yanından geçerken mis gibi bir tarçın kokuyor. Bu tesbih sukulentlerin de çiçekleri çok güzel oluyor gerçekten. Mis gibi oluyor. Bu fıstık da pembe pembe açacak. Onun da bekliyoruz açmasını. Burada bir sarı güzellik. Şimdi geçelim şöyle cam tarafına. Menekşemi de şöyle koyayım ben. Şöyle tek elle ne kadar yapabilirsem göstereyim arkadaşlar. Çok güzel, gerçekten muhteşem bir güzellik. Katmerli katmerli gül gibi böyle. O kadar güzel ki. Bu arada pembe renge taktım arkadaşlar. Yani bu ara gerçekten pembeye taktım. Bazen böyle mora takıyorum. Bazen sarılar, eflatunlar. Şu arada pembe renge taktım. Şöyle bir yırtı vereyim hemen, onu sizlere bir göstereyim iyice tam formunu. Evet. Oldukça sağlıklı, oldukça güzel. Bayıldım, bayıldım. Böyle şeker pembesi çok seviyorum. Bu da bir müddet yine böyle kendi saksısında benim evime alışana kadar bir müddet hiç ellemeden ben tutuyorum. Yaklaşık böyle bir, bir aya yakın ellemiyorum yani. Çok güzel. Bir tane de şöyle bir fincan aldım ama onu bir saniye bir açayım hemen. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Şöyle tatlı güzel bir fincan aldım. Bunun içerisine tabii ki de ben ne yapacağım? Sukulent ekeceğim arkadaşlar. Ben fincanda sukulent gerçekten çok seviyorum. Bazen menekşe de ekiyorum böyle. Bunun altını deleceğim. Delmeye de bilirim. Çünkü benim elim artık alıştı sulamasına. Ben altı delik olmayarak da sukulent yetiştiriyorum ama menekşe asla yetişmez. Sukulent de yetişmez de. Hani ben denedim, var benim öyle bir iki tane. Böyle hediyeler de götürebiliyorum bunları. Bunu da belki birisinde bir hediye olarak düşünebilirim. Onu da sizlere göstereyim istedim. Rengi çok hoşuma gitti. Ben böyle pastel tonları gerçekten çok seviyorum. Benim en sevdiğim tonlar. Bakın burada da böyle bir fincanım var. Sizlere de alternatif fikir olsun diye bunu gösterdim arkadaşlar. Yani pazarlara, çarşılara hepimiz çıkıyoruz. Hani görürseniz, benim gibi çiçek yetiştirmeyi de seviyorsanız böyle içine güzel bir aranjman yapıp bir yere giderken hemen hop bir hediye götürüvermiş olursunuz. Aklınızın bir köşesinde dursun dostlar diye söyleyeyim istedim.
Şöyle bakalım bakalım durumlar neler. E, gayet güzel büyüyorlar arkadaşlar. Keyifleri gayet yerinde çiçeklerin. Dediğim gibi adeta ilkbaharı yaşıyoruz. Sanki bir Mayıs ayındayız. Ocak ayı değil de Mayıs ayında gibiyiz. Hani şerbet gibi bir hava, o kadar sıcak. Kısa kollu çok rahat durulabilir yani hiç üşümeden. Bakalım sonumuz ne olacak? Büyük bir kuraklık bizi mi bekliyor? Nasıl bir şey yaşayacağız? Hep beraber göreceğiz. Dilerim ki hakkımızda hayırlısı olsun. Tüm ülkemiz adına yağmurlar bereketiyle yağsın istiyorum gerçekten. Yani durumlar böyle. Bunlar da ne diye sorarsanız arkadaşlar, kargasa var. Başka çarem yok. Böyle böyle kargasa var. Bakınız. Yapabileceğim başka bir şey yok. Onları koyduktan bu yana pek gelmemeye başladılar. Herhalde birazcık ondan bir değişik geldi herhalde hayvanlara. Bir görünce bu poşetleri gelmiyorlar şu anda. Ama tabii bir süre sonra ona da alışıyorlar. Ona da geleceklerdir yani ama ne kadar korursak o kadar iyi. Böyle işte dostlar, balkon durumlarımız bunlar. Begonvilim halen daha çiçekte. Limonlarımı zaten biliyorsunuz almıştım. Kalanşom tüm tomurcuklarını açtı. Keyfi o kadar güzel, o kadar yerinde ki. Şöyle söyleyeyim, videolarımı da çok sık atamıyorum bu aralar. Yeri gelmişken onu da bir söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bana yazıyorlar. Instagram'dan da soruyorlar. Hani nerede kaldı video, yok mu diye. Yani çok sağ olun, çok mutlu oluyorum böyle söylediğiniz zaman ama elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben öyle her gün video çekip paylaşan birisi değilim. Yani her gün aynı şeyleri göstermek sizleri de sıkar diye düşündüğüm için hani yaptığım işi göstermenin derdindeyim daha çok. Mesela bugün gerçekten içimden geldi. Hem bir menekşe almıştım, onu bir paylaşayım istedim. Hem diğerlerinin durumlarını bir göstereyim istedim. Böyle ara ara tabii ki de yapıyorum. Haftada bir, haftada iki video çekmeye bayağı gayret gösteriyorum diyeyim sizlere. Elimden geldiğince videosuz bırakmayacağım kanalı. Şöyle kaktüslerin olduğu kısımlara doğru bir gelelim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Böyle gayet güzel tomurcuklanmış bu da. Dediğim gibi çiçekler mevsimini şaşırdı. Şu anda onlar kendilerini böyle ilkbahar yaz gibi hissediyorlar. O yüzden hepsi de tomurcuk çiçek halindeler. Bilmiyorum yani önümüzdeki haftalarda bir don gelirse, bir soğuk hava akım gelirse halimiz ne olacak? Bakalım yaşayıp göreceğiz. Şöyle arkadaşlar, diğer kaktüsler de burada böyle dizili halde duruyorlar. Tabii burası e, cuma gününden beri bütün bu saksıların hepsi yerlerdeydi. Ben bunların hepsini yere indirdim. Böyle bankın altına koymuştum. Çünkü inanılmaz bir lodos fırtınası vardı. O yüzden devrilmesinler diye. Hatta bir iki tanesi devrilmişti. Mesela şu hafif bir saksı, bu devrilmişti. Tekrar ektim onu. Tavşan kardeşimi.
Gibi gibi. Pırıl pırıl bir hava var. Yani pırıl pırıl bir hava var. Nasıl güzeller arkadaşlar. Nasıl böyle tarçınla karanfil arası bir kokusu var. Mis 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 gibi kokuyor. Şöyle. Akşam güneşi de bu tarafa da vurmuş. Yani balkonun son durumları bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de böyle ara ara gösteriyorum. Dediğim gibi her gün video çekemesem de ama kanalı videosuz bırakmıyorum. Elimden geldiğince çekip paylaşıyorum arkadaşlar. Ya ben bir de zaten öyle hani video çekmiş olmak için de çekip paylaşmayı da sevmiyorum açıkçası. Hani YouTube'da her gün video paylaşılacak diye bir kural yok. YouTube, Instagram değil sonuçta, Facebook'ta değil. Hani YouTube'un mantığı biraz bana göre daha farklı geliyor. Yani her gün her gün ne bileyim yani sizleri de sıkarım diye düşünüyorum açıkçası. Bir de ben hani yaptığım şeyi gerçekten gösteriyorum. Video çekmek için değil. Yani bunu ekeceksem bugün ben, hadi hazır ekiyorken nasıl olsa kurmuşum ekipmanımı deyip hani e, kamerayı açıyorum sadece. Yaptığım bir tek fark o. Yoksa hani video çekmiş olmak için çekmek bana çok iyi gelmiyor. Yani ben öyle çok hoşlanmıyorum. Böyle ara ara sizlere balkon turları yapacağım. Çiçeklerin son durumlarını göstereceğim. Hani bir e, saksı değişim işim varsa nasıl olsa saksıyı değiştiriyorken videoya da kayıt alıyorum ve anlatıyorum yaptığımı. Hani böyle yeni başlayan, yeni heveslenen arkadaşlar, kardeşler görürse oradan feyz alsınlar ya da izlemek hoşuna giden insanlar izlesin diye yapıyorum. O yüzden öyle her gün her gün video çekmek, çekmiş olmak için çekmek istemiyorum arkadaşlar. Böyle hani dolu dolu olsun istiyorum videolarım kanalda. İnsanlar sıkılmadan izlesin, fikir alabilsin. Ya da ufak tefek işine yarayabilecek bilgiler varsa, hani yaptığımdan hoşlanıyorsa, o görüp kendisi de deney, denemek istiyorsa diye hani paylaşıyorum ben. Öyle içi boş video çekmek de bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Yani her Allah'ın günü ben bunu size böyle tutsam göstersem bir süre sonra sizler de sıkılırsınız. Ben öyle düşünüyorum. Yanlış düşünüyorsam da affola diyeyim. Durumlar bunlar arkadaşlar. Bakalım bu yaz Sedum Burrito açacak mı dostlar? Geçtiğimiz yaz ben bunu kestiğim için e, o yüzden açmadı. Ama ondan önceki yaz açtı. Pespembe çok güzel. Bakalım bu yaz açacak mı? Bekleyeceğiz, göreceğiz hep beraber.
Şunun da güzelliğine bakar mısınız? Yani böyle sukulentler böyle porselen çaydanlıklara bir yakışıyor, bir yakışıyor. Çok seviyorum ben. Bakın işte bu da yine öyle pazardan almış olduğum tatlı bir yeşil fincan. Altı görüyorsunuz delik değil. Bu bunun içerisinde iki yıldır ekili vaziyette duruyor. Şirek kulağım baya baya kalınlaştı, ağaçlaştı hatta. Çok da güzel, çok da şık bir aranjman oldu. Mesela mesela bu da bir sosluk. Bunun da altı delik değil. Şu önde gördüğünüz şu ikisi şunlar baldi arkadaşlar. Şu ikisi de bronze. Yani burada suyu az aldıkları için bakın formları daha farklılaştı. Böyle sanki adeta bir kristat edasında duruyor. Bakınız ne kadar güzel olmuş bu baldilerin rengi. Şimdi güneş de yansıttığı için belki tam olarak yansımıyor olabilir rengi ama çok şık duruyor. Gerçekten oldukça da sağlıklı, çok da şık, çok da güzel. Renkleri daha farklı oldu bunun içerisinde. Onu da göstereyim. Mesela işte bunların yavrularından, yani aslında aynı yaştalar ama bunun içerisinde fazla büyüyemedikleri için formları böyle oldu. Kendilerince bir evrim, evrim geçirdiler bence. Bu da böyle. Ben bu şekilde de seviyorum. Böyle bakmak da hoşuma gidiyor. Sizlere de fikir olsun diye gösteriyorum kendimin yaptığım işleri. Ama hani nedir kural? Porselen de olsa, plastik de olsa, ne olursa olsun saksının altı delik olması gerekir ama yapılıyor mu? E bir seviyeye geldikten sonra arkadaşlar yapılıyor. Yani altı delik olmayan saksıda da artık çiçek bakmaya çok alıştığımız zaman onun anlayabiliyorsunuz su ihtiyacını. E bir de ben bunların altı ayda bir topraklarını da yeniliyorum. Çünkü bu ufacık bir toprak, yani hani çiçeğin ondan alacağı vitamin bitmiş oluyor topraktan, tazelemek gerekiyor. Hani bunlarla biraz bu, bu işte bir hobi. Hobi böyle bir şey. Benim hobim de bu tarz. Böyle bunlarla ilgilenmek. Evet arkadaşlar, ben o zaman artık videomu yavaş yavaş burada sonlandırayım, kapatayım. Şöyle ben videomu artık burada sonlandırayım. Saksıları da tabii şu anda kış dönemi böyle balkonun iç kısmına hepsini böyle sırayla tren gibi dizdim onları balkonun iç kısmına. Çünkü çok e, ani yağmur yağabilir. Ben o anda evde olmayabilirim gibi gibi. İçeride balkonun iç kısmında üstü kapalı olduğu için biraz daha tabii fırtınalı yağmurda içeriye doğru yağmur geliyor ama yine de bir nebze olsun daha korunaklı oluyor. Bir de dediğim gibi karga istilasındayız şu ara. Hayvanlar acayip bir şekilde benim balkona alıştılar.
Böyle bunlara da işte poşet moşet bir şeyler bağladım. Hani böyle deli kızın çeyizi gibi oldu birazcık balkon ama yapacak bir şey yok. Bir müddette böyle deneyelim bakalım. Belki caydırıcı olur arkadaşlar, gelmezler. <laughs> Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.